Bu film tam izin şartlarında kullandığı bir site filmi. Bu film tam tamına 8 tam tamına 50 dakika sürecektir. Bu filminizi şimdi hazırsanız filmimiz başlıyordur. Ve bu önemli bir şey. Lütfen izlemeyi unutmayın. Bugün size siteyi göster. Bugün size Ankara sitelerini göstereceğiz bu bölümde. Çok kısa bir video olacak ama hemencik başlayalım. Gördüğünüz gibi elit manzaralı. Elit manzaralı da çok kişi oturabilir. En park 3 tane vizli siteydi. Her zamanki gibi bu içeride olduğumuz bu şu karşıdaki sitelerde Beytepe, Hantamına Ankara Beytepe'nin surusunda. Burası da biz şu an Adem Beytepe'deyiz. O zaman hemencik diğer yanına geçelim. Burası bildiğiniz mutfaktır. Eşyaları yemek yapmak yer. Burada bir oda. Burası da oturma odamız. Yani çok şekilde her zaman bu bir insanın burada yaşayabileceği özel bir ev. Şimdi size dışarısını, koridoru da göstereceğiz. Dışarıdaki kapının önünü de göstereceğiz şimdi sizlere. Hadi bakalım. Gördüğünüz gibi böyle yerimiz. Bir de şimdi gidiyoruz odalara. Her zaman bu evde yaşamak isterseniz bu eve girebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu farklı farklı. Burası bildiğiniz bir çocuk odası yani. Böyle. Duyduğunuz gibi tuşlar çok iyidir bunların. Bu klavyenin. Burası tuvalet arkadaşlarımız. Buraya izleyenler bu Adem Bey, Ankara'nın Adem Beytepe, Beytepe Mahallesi'nde hemen girişili. Burası da misafir tuvaletimiz. Buraya misafir tuvaleti derler. Yeni evimiz hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Burası çamaşırları koyunduğu bir oda. Çocuk odası. Bir arada buraya koyamadığınızda bu çamaşırlarınızı farklı odalara koyun. Burada bildiğiniz gibi çocuk resimleri var. Tuğra'nın eskiden çekemediği, yani o zamanlar Tuğra 5 yaşındayken YouTube kanalları yoktu. Ki resimleri bunlar. Gördüğünüz gibi manzarası bedava. Gördüğünüz gibi mesafe fark var. Orası yapılınca oradaki bölümümüzde de orayı da göstereceğiz. Gördüğünüz gibi burası bir farlı bir oda. Bakın bir de şurada insanların yapacağı bir tuvalet.
Burada bildiğiniz saç eşyalarımız var. Bir de ben gözüküyorum. Gördüğünüz gibi burada ayrı ayrı çamaşırlar. İşte bu kadardır. Size bu göstereceğimiz ev programı buydu. Daha fazla ev programları için, daha fazla videolar için hepinize başarılar diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Daha fazla gelsin bunlardan. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi hoşçakalın.